Evet, hepinize yeniden merhabalar. Efendim biraz önce bana çok ciddi katkısı olan Flash TV'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Olmasaydı olmazdım. Flash TV sayesinde bu şekilde ilk videomu çekmiş oldum. İlk videom olduğu için ara ara es verebiliyorum. Gölgem yansıyor. Çok profesyonel değilim. O yüzden affınıza sığınıyorum. Ama yine de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde. Öncelikle gerçek anlamda Temu nedir? Temu Çin merkezli bir firma. Çoğunluğu Çinli üreticilerin doğrudan üretici fiyatı üzerinden bize satış yaptığı bir durum. Ülkemize herhangi bir şekilde kargo ücreti uygulamıyorlar. Sade ve sadece sepet tutarın üzerine %20 ile 30 arasında bir gümrük vergisi koyuyorlar. Bu da zaten bizim ülkemizle alakalı bir durum. %20 ile 30 Temu'ya ait değil, tamamıyla devlete gidiyor. Onu da zorunlu olarak önden kesiyorlar. Haliyle gümrüğe takıldı vesaire, gümrükten git al gel diye dertlerimiz olmuyor. Tamamıyla kapımıza kadar gelmiş oluyor kargo yoluyla. Yaklaşık olarak 15 ila 17 gün sürüyor. Bu süreç içerisinde en uzun süren süreç gümrükleme süreci. Kontroller, hafta sonu, resmi tatiller vesaire gibi tüm durumlar süreci uzatıyor. Aksi takdirde bir gümrük olmasa Çin'den kapımıza 4 gün içerisinde gelebileceğini birazdan göstereceğim size. Kargo hareketlerinden çok net bir şekilde görebileceksiniz. Paylaşımlar yapıyorum. Çünkü paylaşımlar üzerinden komisyon alıyorum. Bunun için paylaşım da yapıyorum. Bilginiz olsun. Sonuçta alışveriş yapacaksanız eğer, en azından benim referansımla yaparsanız siz yine aynı fiyatı ödemiş olacaksınız. Benim de kazancım olacak. Win-win olacak. Benim referansımla yapmazsanız yine aynı parayı ödeyeceksiniz. Durum bu şekilde. Bu üçüncü kargom. Üçüncü kargomu sizlerle beraber açmak istedim. Bu küçük bir kargo. Haziran'ın başından beri ben Temu'yu keşfettiğim için daha düşük sepet tutarlarıyla alışveriş yapma imkanı bulabildim. O yüzden paket biraz küçük. Genelde Temu'nun poşetleri bu şekilde oluyor. Öyle çok özenli vesaire değil. Ancak sağlam geliyorlar. O yüzden çok sıkıntı yok. Yine aynı şekilde bantladım. Kişisel veriler var diye. Adres, telefon gibi veriler. Çok laf uzatmadan gerçek üçüncü paketimizi açmak istiyorum.
Evet. Şöyle kenara alalım boş poşetimizi. Burada küçük bir anahtarımız var. Anahtar birçok boya uyuyor. Birçok boya uyduğu için de işte 12, 13, 14, 15, 16, 17 gibi tüm anahtarlara uyum sağlıyor tek başına. Yine aynı şekilde bu tarafı da küçük uçlar için, küçük civatalar, somunlar için sökme takmaya yarayan bir alet. Hoşuma gitti. Aldım. Bunun fiyatı hakkında size bilgi de vereyim. Hemen kontrol ediyorum diğer telefonumdan. Bugün bulacağım diye düşünüyorum. Evet, 40 liraya almışım. Doğrudur, 40 liraya almışım. Bu arada tabii verdiğim tüm fiyatlar sepet fiyatları. Herhangi bir şekilde gümrüğü dahil etmiyorum. Gümrük çünkü biraz önce anlattığım gibi farklı bir durum söz konusu. Bu da yine aynı şekilde bir alet seti, bir alyan seti. Şu şekilde bir alyan seti bu. Buradan bir yıldız, bir düz tornavidası var. Burada yine bir kare ucu mevcut. Şurada 3 adet lokması var. Şurada bir adet daha alyanı mevcut. Burada da yine aynı şekilde o öteki taraftan çıkıyormuş. Pardon. Burada da yine aynı şekilde bir somun açıcı mevcut. Yekpare bir şekilde değerlendirilmiş. Bu şekilde sökülüp takılabiliyor. Bunu da yine benzer fiyatlara aldığımı hatırlıyorum ancak şu an bakıyorum. Evet, 48 liraya almışım. 48 lira. Bu da bu şekilde. Bunu da kenara koyuyorum. Bu araç boyası oje şeklinde bir araç boyası. Beyaz renkte. Kendi aracım beyaz olduğu için beyaz renkte aldım ancak renk tutacak mı bilmiyorum. O yüzden çok emin değilim. Fakat yine de denemek istedim şansımı.
Bu bir kapı çek. Daha küçük ve daha basit formatta. Herhangi bir yere sabitliyorsunuz. Sabitledikten sonra takıyorsunuz. Taktıktan sonra açılıyor. Kapıyı açtıktan sonra bıraktığınız anda otomatik olarak tekrar kapanıyor. Daha küçük, daha basit yapıda bir kapı çek. Bu arada görebildiklerimin fiyatlarını söylemeye çalışıyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Sevgili kapı çek. Buldum. Evet. 55 liraymış. 55 liraymış. Şu, evet, konnektörlerimiz bu bizim. Bu konnektörler benim çok hoşuma gitti. İki kabloyu bağlamak için herhangi bir şekilde kabloyu işte birbirine tutturdum, bağladım, çevirdim, düğüm yaptım, işte burgu haline getirdim vesaire gibi durum söz konusu değil. Mandallara bastığınız anda kabloyu buradan takıyorsunuz. Diğer ucunu da buradan takıyorsunuz. Ve iletimi sağlamış oluyorsunuz. Herhangi bir şekilde kes, yapıştır, bağla vesaire gibi durumlar söz konusu değil. Hele hele böyle duvar dibinde çok uç noktalarda olan kablolar için mükemmel bir şey. Çünkü niye? Bağlamak çok daha zor oluyor. O yüzden bunlar dedim mutlaka lazım olur. Bu şekilde bunları da aldım. Bu torbada hemen bakıyorum 30 adet var bunlardan. 30 adet 42 lira. Bu lastik basınç ölçerlerimiz. Lastik basınç ölçerleri şu parlamayı bir kesmek istiyorum. Tamam. Yeşilde gözüküyorsa sibop'a takılıyor tabi. Ondan da bahsetmek gerekiyor. Sibop'a takılıyor. Eğer yeşilde ise uygun bir pozisyonda olduğundan bahsediyor havasının. Sarıdaysa dikkat edilmesi gerektiğinden bahsediyor. Kırmızıda ise oldukça sorunlu bir durum, inik olduğundan bahsediyor. Bunları da yine aynı şekilde sibop kapağı olarak kullanıp hangi renk olduğuna göre hamle yapabilirsiniz. Renklerin kombinasyonu çok hoşuma gitmese de yapacak bir şey yok. En azından ben o niyetle almadım. Onu da belirtmiş olayım.
Yine aynı şekilde hemen kontrol ediyorum. Bunu ne kadara almıştım diye bakıyorum. Evet, bunu 28 liraya almışız. Bir diğer ürünümüz dikiş kutusu. Birçoklarınız görmüştür zaten bunu. Dikiş kutusu neredeyse herkesin ana ekranına yansıyor. Şu şekilde bir iğneler sanki dökülecek. Yavaşça açayım. Şu taraftan açmak daha mantıklıymış. Evet, şöyle. Şu herhalde şuraya ait diye düşünüyorum ancak yani iplikler az da olsa yeterli. İki tane düğmesi var. Şurada 3 iğnemiz var. Burada bir çengelemiz var. Burada bir cımbızımız var. Şurada çok ilginç minyatür bir makasımız var. Makas gerçekten kesiyor mu merak ediyorum. Bakalım. Parmağımı sokamıyorum. <clears throat> Evet, kesiyor ama daha minyon elleri olanlar için daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Seyahatlerde, iş yerinin çekmecesinde bulundurmak için ideal bir ürün diye düşünüyorum. 25 liraya almıştım. Yine belirtmek istiyorum. Bunlar çeşitli matkap uçları. Şu an parlıyor. Hemen şöyle çıkartalım. Bunlar çeşitli matkap uçları. Küçük uçlar. Yine aynı şekilde kendi tamir bakım ekibime aldığım ürünlerden bazıları. Bu arada özellikle belirtmek gerekiyor. Herhangi bir şekilde illegal olmasa dahi ülkemize girişi özel izinlere tabi olan ürünleri Temu üzerinden aldığınızda gümrükten geçmiyor. Mesela cep telefonu, sim kart, ne bileyim etil alkol ya da kesici delici aletler, silah, bıçak, muşta, bunların tamamı izne tabi olduğu için herhangi bir şekilde sipariş etseniz dahi gelmiyor.
Bilginiz olsun. Ve kargolar tek parti halinde, yani yekpare geldiği için de kargo otomatik olarak bütün bir şekilde iade ediliyor. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Burada yine aynı şekilde bir düğme konnektörüm var, bağlayıcım. Çok detay vermeye gerek yok. Kendim için aldım. Bunun içinde ne var? Bakalım ne var? Üzerinden zaman geçince insan unutuyor. Aa evet. Bıçak bileyleyici. Bunun aynısını ben Trendyol ve hepsi burada da gördüm. Ve 100 liranın altına çok denk gelmemiştim. Bunu 34 liraya aldım. Bu vakumlu bir şekilde yüzeye yapışıyor. Şurada deneyelim mesela, tutacak mı acaba? Tutmayacak çünkü burası şey değil. Uygun bir zemin değil. Şu zemine deneyelim. Şöyle, evet tuttu. Zemine yapışıyor. Yapıştıktan sonra da sabit bir şekilde mutfağın bir köşesinde bekleyip bu iki bıçak arasından geçirerekten bileyleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bu da bu şekilde. Bir diğer ürünümüz de kapı bandı. Bu yine araç için, aracın yan kapı kenarlarına metalik bir görünüm kazandırması için aldığım bir ürün. Tüm paketimiz bu şekildeydi. Yine aynı şekilde fiyat düzenlemesini ve diğer birkaç taktiği bir diğer videomda anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.